Genişçe bir fırına girebilen tencere veya tava almanızı rica ediyorum. Bu tavayı ocağın üstüne koyun, altını yakın ve tavayı burada ısıtmaya başlayın. Tarif çok kolay. Somon balığı, kajun baharatı, azıcık yanmayı engelleyecek olan sade yağ ve ocaktan fırına giden bir istikamet. Kajun baharatı Hint mutfağında çok olan ve birçok baharatın, birkaç baharatın daha doğrusu karışımından oluşan süper güzel bir lezzet. Böyle bir geniş servis tabağına kajun baharatını dökeceksiniz. Balığınızın bir kısmı derili, bir kısmı da zaten iç kısmında kalan etli. Derili taraf, derisi mutlaka üstünde olsun. Yapmanızı istediğim şey balığınızın bir tarafını, sonra yan tarafını, sonra da diğer yan tarafını güzelce bu baharata iyice bulamak. Tamam. Her tarafı baharata bulanacak. Dört parça balıktan çalışıyorum. Hepsi için aynı işlemi yapıyorum. Kenarını buladım. Diğer kenarını buladım. Sonra da iç kısmını buladım. Derili kısım her yer, derili kısım hariç her yer iyice baharata bulanıyor. Orada da tencerede gördüğünüz gibi sade yağ hızlıca eridi ve ısınmaya başladı. Çok yüksek bir ısıya ihtiyacımız yok. Sadece balığın kajun baharatını tadan her yerinin yağ değmesi lazım. Yani derili kısmıyla bir işimiz az olacak. Öncelikle şöyle güzelce her tarafını balığın baharatladım. Gördüğünüz gibi neredeyse eksiği yok. Sonrasında ısınmış olan tavanızın veya tencerenizin içine balığı baharatlı kısmı tabana gelecek şekilde koymanızı istiyorum. Baharatlı kısmı birazcık tatlandırdıktan sonra ters yüz edeceğiz ve derili kısmı alta gelecek vaziyette fırında sekiz on dakika kadar pişireceğiz. Olay tas tamam bundan ibaret. Bu işlemi doğru yaptığımızda üstü çok güzel bir katman olacak. Alt tarafındaki derisi de fırında yağın içinde ısınmış olan tavayla beraber çıtır çıtır pişecek. Çok uzun pişirmeye gerek kalmadan işlem aynen bu. Bir kere daha tekrar ediyorum. Burada sadece alt taraflarına azıcık yaklaşık iki dakika kadar renk aldırdıktan sonra balıkları ters çevireceğim ve tavayla beraber direkt fırına atacağım. sekiz dakika kadar fırında kalacak. Ondan sonra da işlem tamam.